Evet, merhabalar çocuklar, hoş geldiniz. Bu videomuzda size noktalama işaretlerini anlatacağız. Noktalama işaretlerinin ilk başlığı olan noktayla başlayacağız. Zaten noktayı az çok e, biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. O yüzden hızlıca geçeceğim ama yine dikkatlice dinleyin. Bildiğimiz gibi her cümlenin sonuna ne konur? Nokta konur. Bunu bilmeyen yoktur bence. Özellikle altı A sınıfı öğrencileri olarak cümlenin sonuna nokta konulduğunu bilmeyen öğrencimiz yoktur diye düşünüyorum. Bazı kısaltmaların sonuna nokta konulur mu? Evet. Özellikle küçük harflerle yapılan kısaltmaların sonunda biz az önce kısaltmaları anlatırken ne demiştik? İşte apartman, doktor, prof, mahalle, mah, yüzyıl, bunları ne yapıyoruz? Sonuna nokta koyuyor muyuz? Evet. Sayılardan sonra sıra bildirmek için konulur. İnciyi anlatırken incinin yerine ne koyuyorduk biz? Nokta koyuyorduk. Bunu da söylemiş miydik önceki videolarımızda? Evet. Beşinci, üçüncü, sekizinci, onuncu bunları da ne yapıyoruz? Sıra sayısını bildirmek için noktayı kullanıyor muyuz? Evet. İnci yerine geçtiği için kullanıyoruz. Evet, şimdi biz mesela bazı rakamları arka arkaya sıralıyoruz. İşte birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü gelsin diyoruz. Ama bunları sıralarken sadece noktayı en son rakamın sonuna koyuyoruz. Mesela bir, iki ve altıncı maddeler demiş. bir ve ikinin arasına virgül koymuşuz. Ne yapmışız? Sadece son rakamın sonuna ne yapmışız? Nokta koymuşuz. Tarihlerin arasına ne koyuyoruz? Tarihleri bildirmek için nokta koyuyoruz. Evet, şimdi bizim çok bilinen yanlışlardan birisi saat ve dakika gösteren sayıları birbirinden ayırmak için nokta konur. Mesela akıllı telefon diyoruz ama telefonlarda bile saatleri gösterirken arasına iki nokta konuluyor. O yüzden geçen mesela beşinci sınıflarda bu konuyu anlatırken bir tane öğrenci dedi ki öğretmenim tahtada saat var ama arasında ne var bilmiyorum, görebiliyor musunuz şu an şurayı ama iki nokta var dedi. Yanlış. Bakın akıllı dediğimiz akıllı olmasına <laughs> rağmen yanlış yani. Ne yapıyoruz? Saatlerin arasına iki nokta değil nokta koyuyoruz. Dikkat ediyoruz. Düşmeyin yani. Birçoğumuzun elinde akıllı telefon var. Göz aşinalığımız var. Saatlerin arasında hep iki nokta iki nokta. Testlerde de karşımıza çıkıyor. Saati vermiş, arasına iki nokta vermiş. Ama ne yapmayın? Düşmeyin. Ne yapıyoruz? Saatlerin arasına iki nokta değil nokta koyuyoruz.
Ağ adreslerine de biz ne yapıyoruz? Noktayı kullanıyor muyuz? Evet. Noktanın kullanım alanı aslında öyle çok da e, geniş değil. İşte cümle sonuna konuluyor, tarihlerin arasına konuluyor, saatlerin arasına konuluyor. İşte ne var başka? Ağ adreslerinin arasına konuluyor, kısaltmaların sonuna konuluyor. Yani noktanın genel özellikleri bunlar. Geldik virgüle. Virgülde bazen sıkıntı yaşa, yaşayabiliyor muyuz? Evet. Şimdi biz virgülü ne yapıyoruz? Genelde sıralama yaparken, birbiri ardınca eş görevli sözcükleri ne yaparken? Sıralarken karışmaması açısından, anlam karışıklığını gidermek açısından ne yapıyoruz? Biz genelde virgül kullanıyoruz. Bakın ne demiş? Birbiri ardınca sıralanan eş görevli kelime ve kelime gruplarının arasına konur demiş. Bağımlılık deyince aklıma alkol ve sigara bağımlılığı, ekran demiş mesela. Birçoğumuzun ekran bağımlılığı var mı? Maalesef telefon da bir ekran bağımlılığıdır. Evet. Sıralama mı yapmış? Eş görevli sözcükleri mi sıralamış? Evet. Biz ne yapıyoruz? Eş görevli sözcükleri sıralarken arasına ne yapıyoruz? Virgül koyuyoruz. Ee, sıralı cümleleri birbirinden ayırırken, yani bu sıralanan şey cümle de olabilir, sözcük de olabilir, fark etmiyor. Herhangi bir sıralama varsa biz bu sıralamayı neyle ayırıyoruz? Ee, virgülle ayırıyoruz. Sıralı cümle olabilir, sıralı sözcük olabilir, eş görevli sözcük olabilir. Biz bunları neyle ayırıyoruz? Dediğim gibi virgülle ayırıyoruz. <clears throat> Ara söz demişiz. Bunu atlıyorum. Ara sözü pek anlayamazsınız şu an. Şu maddeye geçiyorum. Tırnak içinde olmayan alıntı cümlelerinden sonra konur demiş. Biz genelde ne dedik? Alıntı cümleleri, birinden aldığımız bir cümleyi başkasına aktarırken biz buna ne diyoruz? Alıntı cümle diyoruz. Alıntı cümleleri biz genellikle neyle belirtiriz? Tırnakla belirtiriz, değil mi? Eğer tırnak işareti kullanmamışsak ne yapıyoruz biz bunu? O cümlenin alıntı olduğunu belirtmek için ne yapıyoruz? Virgülle ayırıyoruz. Anlaştık mı? Devam ediyorum. Evet, konuşma ifadesinin yine sonuna mı geliyor? Evet, baktığım zaman edebi eserlerde konuşma bölümünden önceki ifadenin sonuna konur demiş. Fatma koşarak geldi demiş. Devam ediyorum. Evet, genelde siz ne yapıyoruz? Ders işlerken bize çok soru yöneltiyorsunuz değil mi? Hocam şunu yapalım mı? Öğretmenim bunu yapalım mı? Dışarı çıkalım mı? Kitap okuyalım mı? Kütüphaneye inelim mi? E, bu ders film izleyelim mi? Biz ne yapıyoruz? Ya reddediyoruz ya da ne yapıyoruz? Onaylıyoruz. İşte red veya onay bildiren sözcüklerden sonra nedir bunlar? Evet veya hayırdır değil mi? Red veya onay bildiren sözcüklerden sonra ne yapıyoruz?
Virgül kullanıyoruz. İşte nedir? Hayır, tamam, evet, hayır. Tamam mı? Bunlardan sonra ne yapıyoruz? Biz virgül kullanıyoruz. Hitap için kullanılan sözcüklerden sonra yine ne yapıyoruz? Virgül kullanıyoruz. İşte efendiler gibi. Ya da size ne diye hitap ediyorum? Söyleyeyim mi şimdi burada? <laughs> Söyleyeyim bence. Sonrasında söyleriz bunu. Evet. Kesirleri ayırırken matematik dersinde de kesir çizgisi yerine biz bazen ne yapıyoruz? Bunu yan yana yazarken kesir çizgisini virgülle ifade edebiliyor muyuz? beş virgül iki ne demek aslında? beş bölü iki demek. bir bölü işte bir tam yüzde on iki demiş mesela. Matematiği zayıf bir insan olarak da. <laughs> Evet, devam ediyoruz. Künye dedik, kitap künyesi, kaynakçayı belirtirken, kitap künyelerini belirtirken nedir kitap künyesi? İşte basım yılı, yayın yılı, nerede basıldığı, yazarın adı, kitabın adı, bunlar neyi oluşturur? Kitabın künyesini oluşturur, değil mi? Bu kitap künyesini belirtirken, sıralama yaparken ben yine ne kullanıyorum? Dediğim gibi virgül kullanıyorum. Evet, bağlaçlardan önce ve sonra virgül kullanılmaz. Buna dikkat edelim. Neydi bizim tekrarlı bağlaçlarımız vardı? Neydi bunlar? Hem hem, ne ne, ya ya gibi bizim neyimiz vardı? Tekrarlı bağlaçlarımız vardı. Bu tekrarlı bağlaçlardan sonra asla ama asla ne yapmıyoruz? Virgül kullanmıyoruz. Geldik noktalı virgüle. Virgül ve noktalı virgülü birbirinden ayırt etmemiz çok kolay ama nedense öğrenciler sizler karıştırıyorsunuz. Şimdi diyelim ki ben iki tane farklı şeyi sıralayacağım. İki farklı şeyi sıralayacağım ama. İşte meyvelerle sebzeleri sıralayacağım. Tamam mı? Ben bu sıralamayı yaparken bir kısmının meyve olduğunu, diğer kısmının sebze olduğunu nasıl ayırt edeceğim? Meyveleri işte sıraladım. Elma, armut, çilek, araya virgül koydum. E, sebzelere geçtiğim zaman tekrar virgül koyduğum zaman orada yine bir anlam karışıklığı oluyor. Bunu ayırt etmek için ne yapacağım? Noktalı virgül kullanacağım. Ne demiş? Cümle içinde virgüllerle ayrılmış. Bak ne diyor? Virgüllerle ayrılmış tür veya takımları birbirinden ayırmak için kullanılır. Kırmızı takıma Ali, Hasan, Mert. Mavi takıma Sude, Gönül, Fatma katılsın demiş. Şimdi ne var? İki tane takım mı var? Evet. Şimdi ben kırmızı takıma dedim Ali, Hasan, Mert. Mert'ten sonra virgül kullanırsam mavi takıma geçerken orada bir karışıklık olacak. O yüzden bu takımları birbirinden ayırmak için ne yapacağım? Araya noktalı virgül kullanacağım.
Şimdi biz ne yapıyorduk? Sıralı cümleleri birbirinden virgülle ayırıyorduk. Eğer sıralı cümleler kendi içerisinde virgülle ayrılmışsa ben bunu ne yapacağım artık? Noktalı virgülle ayıracağım. Bu kadar yani. Ne yapacağım? Tür ve takımlar kendi içinde virgülle ayrılmışsa noktalı virgülle, sıralı cümleler kendi içinde virgülle ayrılmışsa yine ben bunu neyle ayıracağım? Noktalı virgülle ayıracağım diyorum. Geldim iki noktaya. Evet, iki noktayla noktalı virgülü karıştırmazsınız. Çünkü genelde kendisinden sonra örnek verilecek cümlenin sonuna ne konuluyor? Noktalı virgül konuluyor. Mesela bölgede yetişen tarım ürünlerinden bazıları şunlardır. Zeytin, pamuk, incir demiş. Şimdi zeytin, pamuk, incir kendinden önceki cümlenin örneğini mi oluşturuyor? Evet, örneğini oluşturuyor. O yüzden ne yapacağım ben? Eğer herhangi bir konuyla ilgili örnekleme yapacaksam ben noktalama işareti olarak noktalı virgülü kullanacağım. Ama dikkat etmeniz gereken bir şey var. Biz yazım kurallarını anlatırken noktadan ve iki noktadan sonra cümle büyük harfle başlar demiştik. Bakın buraya iki noktadan sonra cümle küçük harfle başlamış. Neden? Neden küçük harfle başlamış sizce? Evet. Furkan yorum yapıyor. Diyor ki öğretmenim, çünkü bu bir tamamlanmamış cümle. Eğer cümle tamamlanmamışsa ben ne yapacağım? Küçük harfle başlatacağım. Eğer noktalı virgülden sonra cümleyi tamamlamışsam büyük harfle başlatacağım. Tamam mı? Evet. Örnekleme için kullanıyoruz ve açıklama varsa kullanıyoruz. Karşılıklı konuşmalardan sonra kullanıyoruz. Dediğim gibi. Bir de ne yapıyoruz? Genel ağ adreslerinde de kullanıyor muyuz? Evet, kullanıyoruz. Geldik üç noktaya. üç nokta. Çok basit. Yani üç noktanın karıştırılacak hiçbir tarafı yok. Biz üç nokta için neyi kullanacağız? Tamamlanmamış, eksik olan cümlelerin sonuna ne koyacağız genel itibariyle? üç nokta koyacağız. Tamam mı? Karıştırılacak hiçbir tarafı yok yani üç nokta. Bakalım. Kapıyı açar açmaz demiş. Ne? Kapıyı açar açmaz ne? Ne oldu? Gülümsedi mi? Kızdı mı? Sinirlendi mi? Şaş- şaşırdı mı? Ne oldu yani? Tamamlanmış mı cümle? Hayır, tamamlanmamış. O yüzden ben cümlemin sonuna ne koyuyorum? Gördüğünüz gibi üç nokta koyuyorum. Argo ya da kaba sayılan ifadeleri biz belirtmiyoruz.
Yazıda. İşte bu belirtmediğimiz yerlerin yerine yine ne koyuyoruz? Üç nokta koyuyoruz. Kaba veya argo olarak kullanılan, kullanmak istemeyen ifadelerin yerine ne koyabiliriz tekrardan? Üç nokta koyabiliriz diyoruz. Ünlemlerden sonra anlatımı pekiştirmek için de kullanılabiliriz. Mesela karşılıklı cümlelerde eksik bırakılan cevapların yerine de ne konuluyor yine? Üç nokta konuluyor diyebiliriz. Evet, soru işareti. Sizce nerede kullanılır soru işareti? Tabii ki de soru bildiren, soru sözü içeren cümlelerin sonuna ne konulur? Soru işareti konulur. Peki sizce bütün soru cümlelerinin sonuna soru işareti konulur mu? Hayır. Neden? Çünkü bizim sözde soru dediğimiz sözde soru cümleleri vardır. Cümlede soru anlamı vardır ama sözdedir. Yani o bir soru cümlesi değildir. O yüzden mesela mı mi edatının olduğu yerde genelde pekiştirme anlamı yoksa ve sözde soru cümlesi değilse ne yapıyoruz? Soru işareti koyuyoruz diyoruz. Bakın dediğim gibi soru anlamı katmayan mı mi ekinden sonra soru işareti konmaz. Yani cümlenin anlamına da bakın. Soruyu okurken aa burada mı mi var hemen soru işareti yapıştır geç olmasın. Ne yapın? Tüm soruları okurken cümleleri tek tek okuyun ki anlama göre noktalama işaretlerini doğru olarak yerleştirebilin. Siz bazen soruları çok acele bir şekilde hani çözeyim, gideyim ya da bitsin, bir an önce kurtulayım mantığıyla çözdüğünüz için yanlış yapıyorsunuz. O yüzden cümleyi okumadan soruları çözmeyin. Mı mi görün, her, her gördüğün mı mi soru anlamı katmaz. Ünlem işareti genelde nedir? Şaşkınlık, duygu bildiren ifadelerin sonuna ne konulur? Ünlem işareti konulur. İşte eyvah, seslenme, uyarı, alay, bunların hepsinde ne vardır? Ünlem işareti vardır. Kısa çizgiye geldiğim zaman satır sonuna sığmayan cümleleri ben neyle ayırırım? Kısa çizgiyle ayırırım. Ara sözleri ne yaparım? Yine kısa çizgiyle ayırırım. Ekleri kökleri işledik. Ne yapıyorduk biz kökleri ayırırken gördüğünüz gibi kısa çizgiyle mi ayırıyorduk? Evet. Fiil kök ve gövdelerini neyle belirtiyoruz yine? Kısa çizgiyle belirtiyoruz. İlkokulda okuma yazma öğrenirken sınıf öğretmenlerimiz bize heceleri göstermek için ne yapıyordu yine? Kısa çizgi kullanıyordu. Uzun çizgiyi ne yapıyoruz? Genelde satır başında konuşma ifadelerinin yerinde mi kullanıyoruz? Evet. Eğik çizgiyi nerede Eğer biz dizeyi düz yazı şeklinde yazacaksak, hani dizeler alt alta yazılıyor ya, şiir dizeleri. Biz bunu düz yazı şeklinde yazacaksak ne yapıyoruz? Dizeleri belirtmek için aralarına ne yapıyoruz? Eğik çizgi koyuyoruz. Adres yazarken ilçe ile ili ayırmak için ya da kapı numarasını belirtmek için ne yapıyoruz? Yine eğik çizgi kullanıyor muyuz? Evet. Genel ağ adreslerinde, dil bilgisinde harfleri ya da ekleri ayırmak için yine eğik çizgi kullanıyor muyuz? Evet. Tırnak işareti ne yapıyoruz? Tırnak işaretini genellikle alıntı sözcüklerine dedik? Alıntı, yani başkasından alınan sözü aktarırken ne yapıyoruz? Tırnak işareti kullanıyoruz. Alıntının sonuna ne yapıyoruz? Gördüğünüz gibi bir nokta var. Noktadan sonra normalde büyük harfle başlaması gerekiyor. Ama tırnak olduğu için tırnağın içinde kalıyor ve büyük harfle ne yapmıyor? Başlamıyor. Anlaştık mı? Eser isimlerini de ne yapıyoruz yine? Tırnak içerisinde veriyoruz. Yay ayracı nerede kullanıyoruz? Ek bilgi için kullanıyoruz. Eserlerin bilgisini vermek için kullanıyoruz. Ya da yazarların bilgisini vermek için ölüm tarihi, doğum tarihi, bunları vermek için ne yapıyoruz? Genelde yay ayracı kullanıyoruz. Tiyatro eserlerinde konuşmalarının bir kısmını, hareketlerini gösteremediği için metinleri aktarırken kişilerin jest ve mimiklerini, beden hareketlerini ne yapıyoruz? Yay ayraç içinde veriyoruz. Alay ederken mesela çok zeki olan çocuğunuz demiş, ünlem işareti koymuş. Aslında orada bir alay ifadesi var. Bunu belirtirken yine ne kullanıyoruz? Tır, yay ayraç kullanıyoruz. Köşeli ayraç da yay ayracı kullanmışım ama tekrar ayracı ihtiyacım varsa ne yapıyorum? Bunda da aynı şekilde köşeli ayraç kullanıyorum. Kesme işaretini nerede kullanıyorum? Özel isimlerden sonra gelen ekleri ne yapıyorum ben? Kesme işaretiyle kurum, kuruluş, özel isimler hepsi aynı şeyi anlatıyor aslında. Ne yapıyor? Kesme işaretiyle ben ne yapıyorum? Ayırıyorum. Başka bunların... Evet. Noktalama işaretleri konumuzun da sonuna geldik. Kesme işareti dediğim gibi özel isimlerden sonra gelen ekleri ayırıyorum. Sayılardan sonra gelen ekleri ayırıyorum. İşte e, ne olabilir başka? Genelde işte gelen ekleri, sözcüklere gelen ekleri ayırıyorum. Yazım kuralları bitti, noktalama işaretleri bitti. Bunun dışında e, sizin yapmanız gereken şey bu videoyu izlerken dediğim gibi yazın, yazarak çalışın. Mikrodaki yazım ve noktalama işaretlerini mutlaka ama mutlaka defterinize yazın. Görüşmek üzere.